Ben Mustafa Öztürk, Atib Kufstein Derneği'nde yönetimdeyim. 16 yaşımdan beri bu dernek için çaba gösteriyoruz ve çalışıyoruz. En sonunda güzel bir cami inşaat ettik. Bu camimiz burası erkeklerin için ayrılmış bir bölüm. Namaz kılmak için yaklaşık 250-300 kişi kapasitesinde. Yan tarafında bayanlar için, onun yanında çocukların Kur'an kursu ve diğer eğitimlerini alabilmesi için. Karşı tarafta toplantı salonlarımız, aşağıda mutfağımız, oturma yerlerimiz, çocuk parkımız. Ya, burası bir sosyal alan. Yani bizim insanlarımızın buraya geldiğinde kendini her şekilde rahat hissedebileceği, hem ibadetini yapıp hem de değerli vakitlerini burada geçirebileceği bir alan. Engelli vatandaşlarımızın mescidimize daha kolay ulaşabilmesi için yapılmış bir asansör, hem bayan ve hem erkekler için. Burası çocuklarımızın eğitim alanı. Burada 3-4 arkadaş birleşerek Hausübunglarını yapıyorlar. Belirli şeyler, Kur'an dersleri öğreniyorlar. Şöyle gösterelim. Bu taraf erkeklerin ve bu taraf kızların çalışma yerleri. Burası gençlerimizin zaman geçirdiği bölüm. Aynı zamanda toplantı alanımız. Genellikle toplantıları burada yapıyoruz. Büyük olan toplantılarda buraya yaklaşık 35-40 kişi büyük toplantılarımızı buralarda yapıyoruz. Burası bir pazar eğlencesi yeri. Her pazar bizim camimizde kahvaltı, açık büfe kahvaltımız vardır. Aileler gelip kahvaltısını yaparken çocukları rahatlıkla, gönül rahatlığıyla burada eğlenebiliyorlar. Camimize geldiğinizde çocuklarınızın eğlenme, zaman geçirmesi için olağanüstü bir şey.
Merhaba arkadaşlar, ben Nafiz Girgin, Atib Kufstein Başkan Yardımcısı. Burası 8 yıl önce kendi zorlukları aşarak yaptığımız, ibadete açtığımız bir camimiz. Kufstein bölgesi yol üstü olduğu için her gelen geçen rahatlıkça camimize girip 7-24 saat ibadetini gerçekleştirebiliyor. Sadece cami olarak görmememiz gereken oyun salonlarımız, hanımlar için odalarımız, gençler için toplantı yerlerimiz. Yani şöyle düşünüyoruz biz, buralar olmazsa gençlerimiz yanlış alışkanlıklar edinebilir, kötü yerlere gidebilir. Öyle yerlerden gençlerimizi uzak tutturmak için Müslümanlığı doğru anlatabilmek için, doğru yaymak için böyle yerlerin ihtiyacı olduğuna düşünüyoruz. Biz yıllardır bir borcun içindeyiz. O borcu rahatlatmak için bir avuç insan elimizden geleni yapıyoruz. Ödüyoruz, didiniyoruz, pideler hazırlıyoruz. Cumaları eşlerimiz, annelerimiz, anneannelerimiz sabah 5'te gelip pide hazırlıyor. Pazarları, kahvaltılar hazırlıyoruz. Yazları, kermesler, mevlütler, doğum günleri, nişanlar. Bunların hepsini tek yapma amacımız borçlarımızı ödeyip, rahatlayıp bu alın terinimizi gençlerimize aktarabilmek için uğraşımız. Ama artık yetişemiyoruz. O yüzden de Allah nasip ederse 15-16 Mart Ramazan ortası yardım kampanyası başlatacağız. Buradan duyarlı Müslüman kardeşlere bu dünyanın fani olduğunu, geçici olduğunu, caminin ne anlama geldiğini, esnaf, duyarlı Müslüman kardeşlerimiz, kardeşlerimiz bu bize yardım etmelerinin azı, çoğu, fazlası, eksiği yok. Karınca misali tarafımızı, yerimizi belli edelim. Gelsinler, bize yardımcı olsunlar ve bu camide, bu gördüğünüz yerde onların da bize bir iyiliği dokansın.